İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomda önemli bir detay. P E S üç kol, P E S dört kol, P E S iki kol hiç fark etmiyor. Kablolu e, PlayStation kolunuz arıza yaptığı zaman kesinlikle çöpe atmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kablo kestim ben buradan. Burada U S B tarafı, burada sıkıntı yok arkadaşlar. Şu kablomuz arkadaşlar iki ucunu kestim. İki ucunu kestikten sonra ölçü aletimize şu şekilde diyot modunu alıyoruz. Buradan kablolarımızın uçlarını proplarımızdan kontrol ederek kablolarda kopuk olup olmadığını kontrol ediyoruz ve ben kontrol ettiğim zaman arkadaşlar kablomda kopukluk var. Beyaz kablo ve kırmızı kablo bu tarafa sinyal vermiyor. Yani ortada bir yerde kopukluk var. Kabloların da kopulma sebebi e, genelde e, çok böyle yumak yumak yaptıkları için şu şekilde kablo zamanla aç bırak aç bırak aç bırak kırılıyor arkadaşlar. Ondan sebep siz e, kendi kolunuzu kendiniz tamir etmek istiyorsanız çöpe atmayın ve bunu kablonun tamiri olmuyor. Kabloyu direkt çöpe atıyorsunuz ve bunun yerine telefon e, şarj makineleri kabloları var ya, o olur. Ma- mouse kablosu olur. Mouse kablosunu mesela arkadaşlar e, dibinden söküp bu PlayStation koluna takabilirsiniz. Hepsi aynı. Bu şekilde arkadaşlar P E S kolumuzu açtıktan sonra arkadaşlar cihazın içi bu. Arkadaşlar bunda e, düşmediğiniz sürece, duvara vurmadığınız sürece, şu kart kırılmadığı sürece kolay kolay burası arıza yapmaz. O yüzden arkadaşlar genelde kabloda kopukluk olduğu zaman insanlarımız cihaz bozuldu sanıyor. Çünkü kablo aklına gelmiyor. Ondan sebep direkt çöpe atıyorlar. O yüzden size tavsiyem bu kabloyu değiştirmenizde fayda var arkadaşlar. Ve bunun içine bir adet ölçü aletiyle e, kablonun testini yaptıktan sonra yeni bir kablo kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.